15. Videomuzda temel Java sınıflarını işleyeceğiz. Şimdiye kadar bildiğimiz Java sınıfları nelerdi? Scanner nesnesini kullanmayı görmüştük. Dışarıdan veri almamızı sağlıyordu. Bunları nesneler içerisine atabiliyorduk. Nasıl kullanıyorum? Import java.util.scanner. Bunun içerisinde değer almak istersem string dedim mesela. Yazı eşittir sc.next. Bunun haricinde random nesnesi görmüştük. Rnd.nextInt 0 ile alabileceği değer aralığını belirtmiştik. Bunları da bir yazdıralım, görelim. Deneme dedim. Sonrasında rastgele sayı diye ürettiğimiz integer 4 üretti. Farklı bir şey yazalım. Test diyelim. Bir yandan da integer rastgele üretirken ikisini aynı anda bastırdım. Gördüğümüz nesneler bunlardı. Temel Java sınıflarında mesela import ettiğimiz kısım önemli. Hangi sınıftan neyi import edeceğimizi, hangi nesneyi import edeceğimizi biz belirtiyoruz. Java sınıfı yani temel Java'nın kendi yerli kütüphanelerinden gelen util içerisindeki scanner nesnesi, random nesnesi. Bunları biz belirtiyoruz. Bunun haricinde Math sınıfı ile ilgili de bir örnek yapalım. Math sınıfı ise nasıl tanımlanıyor? Bununla ilgili örnekler de kullanalım. Matematiksel işlemler yapabileceğimiz bir sınıf. Sırayla Math sınıfına ait metotları görmüş olalım. Math abs örneği.
Eksi 50'yi mesela neye dönüştürecek görelim. Math büyük harfle başlıyor. Math nokta abs dedim. İçerisine eksi 50'yi yolladım. Çıktısını bir öncelikle görelim. Eksi 50'yi 50'ye çevirdi. Şöyle notumuzu da alalım. Negatif değeri pozitif değere dönüştürür. Math random'u görelim. Sıfır noktadan sonra rastgele sayı üretiyor. Rastgele sayı üretir. Math round'u görelim. Math round örneği. Round'da yuvarlama işlemi yapıyor. Yuvarlama işlemini 0.50'ye göre test ederek bakıyor. 0.50'den büyükse büyük sayıya, eğer değilse de bir alt sayıya, yani küsurattan önceki sayıya yuvarlama işlemi yapıyor. Şöyle bir iki örnek yapalım. 1.45 diyorum. Bakalım 1.45'i neye dönüştürecek? Math.round 1.45 yolladım. Bir de 1.75 yollayalım. 0.50'ye göre bakıyor. Şurada noktadan sonra 0.45 şeklinde. 1.75 Math nokta round 1.75'i yolladım. Bunları da bir gözlemleyelim. Bakın 1.45'i 0.50'den ufak olduğu için 1'e yuvarladı. 1.75 1.50'den büyük olduğu için ise 2'ye yukarı doğru yuvarladı. Aşağıya da yukarı doğru yuvarlama işlemi yapıyor. Math ceil 7'yi görelim. 7 eksi 9 diyelim. Eksi 72.3'ü görelim. Bir de 0.34 şeklinde bir ifade görelim. 0.34. Bir de bunların çıktısını görelim. 7'yi 7.0, eksi 9'u eksi 9.0, eksi 72.3'ü eksi 72'ye yuvarladı. 0.34'ü 1'e yuvarladı. Sonlarına 0 ekledi. Bunun haricinde ne yaptı? Eksi 34'ü 1'e yuvarladı. Şunu yapıyor. Tavan değerlerini alıyor. Noktalı sayıyı çıktı şeklinde gösteriyor bize. Tavan değerlerini alıyor.
Round ne yapmıştı? Ondan not alalım. Round yuvarlama işlemi yapıyordu. 0.50'ye göre nokta 50'den büyükse bir üst sayıya, değilse bir alt sayıya, yani 0.50'yi hesaba katmadan ilgili sayıya dönüştürüyordu. Math floor'u görelim. Math floor ise taban değerlerini alır. Yine aynı şekilde noktalı çıktı üretiyor sayıları. Aynı sayıları bu şekilde tekrar yapıyorum. Kopyaladım. Sale yazan kısımları floor'a dönüştürüyorum. Bu ne yapacak? Taban değerlerini alacak. 0.34 neye dönüştü? 0'a. Eksi 72.3, 73'e dönüştü. Diğerleri aynı şekilde kaldı. Minimum ve maksimum değerleri var. Öncelikle minimumu görelim. Math min örneği.
İki sayı arasındaki en küçük değeri çıktı üretiyor. Şöyle diyelim, 5 ile 10 yollayalım. Math nokta min diyorum. İki tane double tipinde değer istiyor. 5 yolladım. 10 yolladım. Eksi 75 ile eksi 10'u yollayalım. Çıktığımızı görelim. 5'te 10 yolladım. En küçüğü 5'miş. Eksi 75 ile eksi 10 yolladım. En küçüğü eksi 75 şeklinde çıktıları döndürdü. Math.max'ı görelim. Yine aynı şekilde minimumla aynı özellikleri taşıyor. En küçük sayıyı değil, bu sefer en büyük sayıyı gösterecek. Aynalarını kopyala yapıştır yazdım. Buraya max dedim. Evet, bu sefer 5'te 10 yolladık. En büyüğünün 10 olduğunu, eksi 75'te eksi 10 yollayıp en büyüğünün eksi 10 olduğunu söyledi. Sonrasında Math pi var. Pi sayısını bize dönüyor. Pi sayısı Math nokta pi. Bunun haricinde e sayısı Math nokta i. Random'un bir gelişmiş örneğini daha görelim. Math random ne yaptı? 0 ile 1 arası küsuratlı sayı oluşturmuştu. Şöyle yapıyorum. Öncelikle notumuzu alalım. Math random 0-1 arası küsuratlı sayı üretir.
Üretilen random sayısı dedim. Math.random. Bir tane daha üretelim. Sayıların birbirinden farklı olduğunu gözlemleyelim. Üçüncüsünü ise bir tane daha oluşturalım. 0 ile 10 arası değer almasını istiyorsam math.random'dan sonra çarpı 10 dedim. Gözlemleyelim hemen. Bakın 0 ile 1 arası değer alıyor demiştik. 0'dan sonra küsurat vardı. Üretilen üçüncü sayımız ise ne yaptı? Hep 0-1 arası almadı. 5'e kadar değer alabiliyordu. Çarpı 10 dedik. 10 ile çarpıp rastgele bir sayı üretebiliyor. Bu şekilde. Math.sqrt Math şöyle yapalım hemen. Bir sayının karekökünü alabiliriz. Bu sefer for döngüsüyle örnek yapalım. 10'a kadar gitsin. SSO i yolladım. Math.sqrt içerisine i yolladım. Herhangi bir sayının karekökünü göstermiş oluyor.